Merhabalar sevgili arkadaşlar, sevgili izleyenlerim. Hayalim Almanca kanalıma hoş geldiniz. Videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı ve üye olmayı unutmayalım lütfen. Teşekkür ederim. Was der kleine Bär sich wünscht. Küçük ayı kendisine neler diliyor? Küçük ayının dilekleri, küçük ayının istekleri, küçük ayının arzuları. İsmi kitabımızın. Kleiner Bär, sagte Mutter Bär.
Küçük ayı,
dedi anne ayı. Ja, Mutter, sagte der kleine Bär. Evet anne, dedi küçük ayı.
Schläfst du noch nicht?
Sagte Mutter Bär.
Uyumuyor musun hala?
Dedi anne ayı. Nein, Mutter, sagte der kleine Bär. Hayır anne, dedi küçük ayı. Ich kann nicht schlafen. Ben uyuyamıyorum.
Warum nicht?
Sagte Mutter Bär.
Neden uyuyamıyorsun?
Dedi anne ayı. Ich bin am Wünschen, sagte der kleine Bär. Ben bir dilek tutmakla uğraşıyorum. Dilek tutmakla meşgulüm, dedi küçük ayı.
Was willst du dir denn wünschen?
Sagte Mutter Bär.
Kendine ne diliyorsun?
Dedi anne ayı. Ich möchte auf einer Wolke sitzen und überall herumfliegen, sagte der kleine Bär. Ben bir bulutun üzerine oturmak istiyorum ve tüm her tarafta uçmak istiyorum, dedi küçük ayı.
Das kann man nicht wünschen, mein kleiner Bär,
sagte Mutter Bär.
Bu böyle bir dilek tutulamaz, benim küçük ayım,
dedi anne ayı. Dann wünsche ich, dass ein Meersschiff kommt, sagte der kleine Bär. Ondan sonra ben diliyorum ki bir tane deniz gemisi gelsin, dedi küçük ayı. Und die Leute auf dem Schiff rufen, ve geminin üzerindeki insanlar bağırsın. Komm herein, komm herein, wir fahren los. Komm mit, komm mit. İçeri gel, içeri gel. Biz sürüp gideceğiz. Bizimle gel, bizimle gel.
Das kann man nicht wünschen, mein kleiner Bär,
sagte Mutter Bär.
Bunu kendine dileyemezsin, benim küçük ayım. Bunu dileyemezsin, küçük ayım,
dedi anne ayı.
Dann möchte ich einen Tunnel finden, der bis nach China geht, sagte der kleine Bär. Ondan sonra ben bir tünel bulmak istiyorum ve onunla Çin'e gitmek istiyorum, dedi küçük ayı. Dann laufe ich nach China und bringe dir Essstäbchen mit. Ondan sonra ben Çin'e yürüyüp sana yemek çubukları birlikte getirmek istiyorum, beraberimde getirmek istiyorum, dedi küçük ayı.
Das kannst du nicht wünschen, mein kleiner Bär,
sagte Mutter Bär.
Bunu sen kendine dileyemezsin, benim küçük ayım,
dedi anne ayı. Dann wünsche ich ein großes, rotes Auto, sagte der kleine Bär. Ondan sonra ben büyük ve kırmızı bir otomobil, araba diliyorum, istiyorum, dedi küçük ayı. Und ich fahre schnell, schnell davon. Und dann komme ich zu einem großen Schloss. Ve ben çabuk çabuk oradan çekip gitmek istiyorum sürerek. Ve bir sarayın önüne, büyük bir sarayın önüne gelmek istiyorum. Und dort kommt eine Prinzessin heraus und sagt, ve orada bir prenses dışarıya çıkıp bana diyor ki, Willst du ein Stück Kuchen haben, kleiner Bär? Bir parça kek ister misin küçük ayı? Dann esse ich den Kuchen. Ve sonra ben orada kek yiyorum.
Das kann man nicht wünschen, mein kleiner Bär,
sagte Mutter Bär.
Bunu kendine dileyemezsin, benim küçük ayım,
dedi anne ayı. Da sagte der kleine Bär. Ve küçük ayı o sırada dedi ki, Dann wünsche ich, dass eine Mutter Bär zu mir kommt und sagt, ve sonra diliyorum ki bir anne ayı gelip bana diyor ki, Soll ich dir eine Geschichte erzählen? Sana bir hediye anlatayım mı?
Gut,
sagte Mutter Bär.
Das kannst du dir wünschen. Bunu kendine dileyebilirsin. Das ist ein feiner Wunsch. Bu kibar bir dilek, istek.
Danke, Mutter, sagte der kleine Bär. Teşekkür ederim anne, dedi küçük ayı. Das wünsche ich mir schon lange. Ben bunu kendime çok uzun zamandır diliyorum.
Was für eine Geschichte möchtest du hören?
Sagte Mutter Bär.
Nasıl bir hikaye dinlemek istersin?
Diye sordu anne ayı. Erzähl mir etwas von mir, sagte der kleine Bär. Bana benimle ilgili bir şeyler anlat, dedi küçük ayı. Erzähl, was ich früher alles gemacht habe. Anlat bana. Küçükken, eskiden ben neler yaptığımı. Benim neler yaptığımı.
Gut,
sagte Mutter Bär. İyi, dedi anne ayı.
Einmal hast du im Schnee gespielt und wolltest etwas haben zum Anziehen. Günün birinde sen karda oynadın ve bir şey istedin giyinmek için.
Oh ja, das war lustig, sagte der kleine Bär. O evet, bu komikti, dedi küçük ayı. Erzähl noch etwas von mir. Bana benimle ilgili daha başka bir şey anlat.
Gut,
sagte Mutter Bär.
İyi,
dedi anne ayı.
Einmal hast du einen Fliegerhelm aufgesetzt und bist zum Mond hinaufgeflogen. Bir keresinde sen başına uçuş kaskı geçirdin, uçma kaskı geçirdin ve aya doğru yukarılara uçmak istedin. Ve uçtun.
Ja, das war auch lustig, sagte der kleine Bär. Evet, bu da komikti, dedi küçük ayı. Erzählst du noch mehr von mir? Bana kendimle ilgili daha fazla şeyler anlat.
Gut, sagte Mutter Bär. İyi,
dedi anne ayı.
Einmal hast du gemeint, günün birinde düşündün ki, du bekommst einen Geburtstagskuchen. Sana birisi doğum günü pastası yapacak. Da hast du eine Geburtstagssuppe gemacht. Ve orada sen bir doğum günü çorbası yaptın.
Oh, das war lustig, sagte der kleine Bär. Oh, bu komikti, dedi küçük ayı.
Und dann bist du mit dem Kuchen gekommen.
Ve sonra sen pastayla geldin. Du tust immer etwas Liebes für mich. Sen her zaman benim için sevecen bir şeyler yapıyorsun. Mutluluk verici bir şeyler yapıyorsun.
Und jetzt,
Sagte Mutter Bär.
Ve şimdi,
dedi anne ayı.
Kannst du auch etwas Liebes für mich tun? Sen de benim için sevecen, mutluluk verici bir şey yapabilirsin.
Was denn? Fragte der kleine Bär. Ne yapayım? Diye sordu küçük ayı.
Du kannst jetzt schön schlafen,
sagte Mutter Bär.
Sen şimdi güzelce uyu
ya bilirsin, dedi anne ayı. Also gut, dann schlafe ich, sagte der kleine Bär. O halde iyi. Ben de uyuyayım o zaman, dedi küçük ayı. Gute Nacht, liebe Mutter. İyi geceler sevgili anne.
Gute Nacht, mein kleiner Bär. Schlaf gut. İyi geceler benim küçük ayım. İyi uyu.
Evet arkadaşlar, Ende yazıyor. Sonuna geldik masalımızın. Çok teşekkür ediyorum videolarımı izlediğiniz için. Bir başka videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın, mutluca kalın, esen kalın.